Asel. Asel. Nereye geldik? Elimi tutar mısın? Hadi bakalım. Ne istiyorsun, bulalım mı?
Şeyi alıp da bir şey alıp da mı? Ben çıkardım. Yani bunun bir ay süresi var. İstediğiniz Toyshop'ta. Daha büyük bir yerden. Evet,
Ne alacaktık biz? Ne alacaktık biz? Elini ağzından çek anneciğim. Ne alacaktık aşkım? Bakalım gel. İlerle. Gel benimle. Asel. Oyuncağını bulduk. Buz kırma. Sevindin mi? Mutlu musun aşkım? Asel'im. Asel'im. Gel. O kırmızılısını mı alalım, Niloyalısını mı alalım anneciğim? Niloyalısını mı? <laughs> Mutlu oldun mu aşkım? Zeynep Asel. Oyuncağını açalım mı?
Açalım.
Aferin kızıma. Asel, Niloya var orada. Bütün parçalarını çıkar anneciğim kenara. Burada mı takalım? Hadi gel burada takalım ya da. Gel. Ver bana anneciğim. Ver anneciğim. Ver anneciğim.
Bunu çıkarıyoruz.
Evet. Kutuyu kenara koy aşkım. Oyunumuz burada. Ortaya koyuyorsun. Hadi bakalım. Vur bakalım, düşür. Başka düşür istersen olmuyorsa.
On.
Ben başlatayım istersen. Hmm, ona vurmayacağım. Oo. Olmaz. Ama onu düzeltir misin? Bakalım. <laughs> Dur anneciğim ben koyayım. Heh.
Hayır tut. Güzel.
Yenildin mi? Yenilmedin sayalım. Hadi <laughs> biraz daha devam edelim.
Yani.
Tamamen kim bozacak? Uuu, <laughs> korktum. Dur, bende sıra, sende değil. Aa, sen yenildin. <laughs>
Hadi bir daha.